Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine sizler için faydalı olacak güzel bilgiler ve güzel bir video diyorum. Şimdi havalar sıcak biliyorsunuz. Daha da sıcaklamaya devam ediyor. Şu anda akşam saat 8.30-9 civarları ve hava sıcaklığı 31.8 31.4 içeri dışarı olarak ölçmüş. Dışarıda 31.8, içeride 31.4 gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nemin etkisiyle de hava sıcaklığı bayağı bir yüksek görünüyor. Devamlı cam açık. Buradan da kapıdan sirkülasyon yapıyor hava. Kuşlara zarar vermeden serinletmeye çalışıyoruz. Hava sıcaklarında bugünkü konumuz sıcak havalarda muhabbet kuşlarının yıkanması ve faydalı bilgiler. Arkadaşlar bugün neden sizlere bu videoyu çekiyorum? Çünkü bana yazan insanlardan, yapılan yorumlardan çok yanlış yapıldığını gördüm. Ve böyle bir videonun bu sıcaklarda size faydalı olacağını düşündüm. Onun için şimdi sizlere biraz anlatayım, bahsedeyim. Görsel ve canlı olarak kuş havuzundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kuş banyoluğu diye de geçiyor. Pet shoplardan şöyle bakın, şu kuş banyoluğu arkadaşlar. Benimki biraz tabi burada pislendi. Devamlı salmadaki bütün kuşlar girip çıkıyor. Bundan alacaksınız arkadaşlar. Bundan alıp kafesinizin kapısını açacaksınız. Asacaksınız kapısına. Tabi ne zaman asacaksınız? Sıcak olduğu saatlerde günlük 1 saat, 2 saat, 3 saat bırakabilirsiniz. Kuşlar burada kendileri girerler. Kendileri banyolarını yaparlar. Kendi temizliklerini, ayak temizliği, gaga temizliği gibi bütün temizliklerini yaparlar. Onun haricinde kesinlikle defalarca söyledim ama yapılan hatalardan biri de bu. Kuşları herkes kendi yıkamaya kalkıyor. Arkadaşlar bu insan değil. Yani sizlere çok örnek vereceğim. Çok örnekler vereceğim. Yani kedi köpek gibi kuşları yıkamayın arkadaşlar. Hasta olup ölüyorlar. Yani bunu defalarca söylememe rağmen hala kuşunu yıkayıp ondan sonra hasta eden insanlar var. Ki tekrar söylüyorum, burayı dikkatle dinleyin. Arkadaşlar kuşların bazı tüylerinin, bazı kanat tüylerinin ıslanmaması lazım. İşte göğüs altı, kanat altı, ne bileyim bu gibi yerlerde bazı tüylerinin ıslanmaması lazım. Islandığı zaman bu kuşlar hızlı bir şekilde hasta olup hızlı bir şekilde ölebiliyorlar arkadaşlar. Bunu çok kez yaşadık ve canlı olarak bana yazan insanlardan da gördüm. Kuşunu yıkamış. Şimdi hangi durumlarda kuşları nasıl yıkamalıyız ondan da biraz bahsedeceğim. Kuşunuzu öncelikle arkadaşlar havuz alıyorsunuz, banyoluk alıyorsunuz. Banyoluğu koyuyorsunuz içine çok az marul suyun üstünde duracak şekilde kuşun ilgisini çekip kuşun oraya girmesini sağlayacak şekilde marul. İşte onun sevdiği böyle Havuç olabilir. Birkaç böyle havuç dilimi tarzı. Böyle yeşillik suyun böyle kenarına falan koyun. Hani kuş oraya girsin, onun ne olduğunu zaten suyu böyle gagasıyla suya dokunduğu andan itibaren o sıcakta hayvan öyle bir güzel banyo yapıyor ki akıllarınız durur yani. O sıcağın böyle vermiş olduğu stresi hemen suya girerek atıyor. Ben daha önceki tabii videomda burada tek tek havuzu kuşlara koyup burada canlı olarak çektim. Kuşlar nasıl banyo yapıyor, nasıl giriyorlar. Burada göstermiştim. Bugün asıl konu insanların kuşları yıkaması, kedi köpek gibi. Şimdi burada ıslanmaması gereken tüylerden bahsederken sizlere şu örnekleri vermek istiyorum. Misal veriyorum, dışarıda bir serçe gördünüz veya işte güvercin gördünüz, kumru gördünüz. Gördüğünüz kuşlarda suda duş alan kuş mutlaka görmüşsünüzdür veya açın internetten izleyin. Kuşlar nasıl duş alıyor? Kuşlar bütün kanatlarını ıslatıyor mu? Serçeler özellikle suda çırpınırlar ama sade belli yerlerini ıslatırlar. Muhabbetler de aynı şekilde arkadaşlar. Havuzu koyun, suyun içine girerler. Ayaklarıyla göğsün, karın kısmının belli kısmına kadar girerler. Ama tüyleri ıslanmaz. Tüylerin hepsi de ıslanmaz. Suyun içinde çırpınırlar. Suyu sağa sola atarlar. Kafa kısmı ıslanır biraz. Ön tarafı hafiften ıslanır ama kuş komple kendini ıslatmaz. Çünkü kuş kendi yıkanmayı biliyor. Kendi nereden hasta olacağına, zayıf noktalarını biliyor ama siz bilmiyorsunuz. Ve alıyorsunuz, çeşmenin altına sokuyorsunuz. Sabunu basıyorsunuz. Ondan sonra göz nezlesi oluyor hayvan. Gözü mikrop kapıyor. Ondan sonra bu sefer göz mikrobunu iyileştirmek için uğraşıyorsunuz. Arkadaşlar kuşların gözü gerçekten hassas. Kullandığınız sabun, sıktığınız bit spreyinden bile en ufak kafes telinin pasından dahi hemen gözleri mikrop kapıp hastalanıyor. Göz etrafındaki tüyler dökülüyor. Gözleri kızarıyor, sulanıyor. Vesaire vesaire. Yani gözü mikrop kaptıktan sonra körlüğe kadar gidebiliyor. Bunun için hızlı bir şekilde göz nezlesi tedavi videomu izleyip hemen uygulamanız lazım. Burada dediğim gibi yıkanması gereken bazı durumlar var. Bunlar kuş işte yemeğe düşmüştür. İşte ne bileyim kuş ayağı pis bir şeye girmiştir veya dışkısı poposuna yapışıyordur, hastadır. Böyle durumlarda arkadaşlar ılık suyla veya ılık nemli ıslak bir bezle ılık kuşun popo kısmını temizleyeceksiniz. Ayaklarını temizleyeceksiniz. Kirli olan yerlerini temizleyeceksiniz. Veya yıkayacaksanız o bölgeyi yıkayacaksınız. Daha sonrasına hemen kurutma makinesiyle ılık bir ısıda kuşu kurutacaksınız. Yani kupkuru olması lazım eski halini gibi. Fazla da yaklaştırıp yakmayacaksınız. Kuşu kurutup tekrar kafesine bırakacaksınız. Yani kuş yıkamanın şeyi budur. Kuşu komple ıslatmak değil. Yani kuşlarla Kuşlar buradan en ufak şeyden hastalık kapıyor, hemen hasta oluyor, ölüyorlar. Ve diğer kuşları öldüren bir hastalık bu aralar çok yaygın arkadaşlar. Çok dikkat etmenizi istiyorum. İshal ve bağırsak enfeksiyonu. Çok hızlı bir gelişen bir hastalık, çok hızlı kuşları öldüren bir hastalık. Bunu daha bugün <clears throat> bana gelen bu hafta içinde en az 15-20'ye yakın insanın kuşunun ishal ve bağırsak enfeksiyonu olduğunu gördüm. O konuda da bugün biraz size detaylı bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, kuşun sıvı dışkı yapmasıyla başlayan bağırsak enfeksiyonu ishal olarak başlar. İshal de bir bağırsak enfeksiyonudur. İshal için pet shoplara gidiyorlar. Tamam, güzel. Ama bazen o kadar saçma sapan ilaçlar veriyorlar ki. Bugün bana yazan insanlardan 4-5 tanesine vitamin vermişler ishal için. Ya arkadaşlar, ishal vitaminle kesilmez. İshali arttırır vitamin. Vitamin yağlı bir ilaç olduğu için ishali daha çok arttırır. Zaten ishali kesmezseniz işte aspur verirsiniz, ishali kesebilirsiniz. Başlangıçta güzel şeyler yaparsanız, tedavi uygularsanız ishali kesebilirsiniz. İşte bazen Avidiyar veriyorlar. İşte başlangıç olarak tabii iyi gelebilir. Kesinlikle kimsenin ilacını, markasını kötülemek istemiyorum. Yalnız bu hastalık ilerlediği zaman arkadaşlar alacağınız hiçbir ilaç fayda etmiyor. Bunun için tek kullanmanız gereken, daha önce de sizlere gösterdim. Şöyle sarı bir toz, Karamisin adlı ilaç arkadaşlar. Bu ilaçla 4 gün 5 günde hem ishali kesiyor hem bağırsak enfeksiyonu toparlıyor. Şimdi kuş ishal oluyor. Birkaç gün sonra dışkısının normale döndüğünü görenler var. Fakat şunu fark etmiyorlar. Buraya çok dikkat edin. Burada kuşun dışkısı normalleşmeye başladıktan sonra kabızlığa dönüp popoya yapışma, siyah dışkılama gibi, kuşta kabarma gibi ishal sonrası devam eden durumlar varsa kesinlikle bağırsak enfeksiyonu arkadaşlar. Benim size tavsiyem öncelikle karamin kullanıp ishal döneminde dahi bağırsak enfeksiyonu baştan kesip ishalden sonra bağırsak enfeksiyonuna yakalıp daha ağır hastalık geçirmesini engellemenizdir. Tabii ki bunun sonrasına ne veriyorsunuz arkadaşlar? 5 gün bunu verdikten sonra 10 günde probiyotik veriyorsunuz arkadaşlar. Marka önemli değil. Ben şimdilik hani bu olduğu için bu kutuyu gösterdim. 7 gün boyunca da probiyotik veriyorsunuz. Bunların kullanım şeklinde kısaca özetleyeyim. Çay kaşığının ucu kadar arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı düşünün. Bakın çay kaşığının şöyle elimle göstereyim. Bakın şu ucu kadar. Yani dörtte birinden daha az arkadaşlar.
O kadar veriyorsunuz. Akşam suluğu mutlaka çıkarıyorsunuz, temizliyorsunuz, yıkıyorsunuz. Sabah taze ilaçlı su yapıyorsunuz. Yoksa arkadaşlar ilacı sıkıp sulukta bıraktıktan sonra hiçbir faydasını göremezsiniz. Kuşu daha çok hasta eder, öldürürsünüz. Şimdi karamin tedavisini uygularken 3. günde kuşların toparlama ihtimali var. 3. günde toparlarsa toparlayıp probiyotiğe geçebilirler. Veya 3. 4. günde kuşun çok fazla halsizleştiğini görürse tekrar probiyotiğe geçmeniz gerekiyor. Çünkü antibiyotik kuşu halsiz düşürebilir. Fazla kullanılmasını önermiyorum. O yüzden hastalığı toparlamaya başladı mı hemen geçilmesini tavsiye ediyorum. Maksimum zaten 7 gün kullanılıyor ağır hastalıklarda. Daha sonra probiyotik 7 gün veriyorsunuz. Her akşam yine suluğu çıkarıp sabah taze olarak veriyorsunuz. Bütün ilaçlarda, bütün vitaminlerde, her şeyde aklınızda olsun arkadaşlar. Akşam çıkarın, yıkayın suluğu. Kuş yatacağı zaman tabii akşam susuz bırakmayın hayvanı. Yatacağınız zaman veya kuş yattığı zaman sabah hemen erkenden güneş aydınlandı mı taze ilaçlı suyunu yapın, aynı saatte koyun. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Probiyotikten sonra ne veriyoruz? Eczaneden alabilirsiniz. Polivit bebe vitamini. Günlük 5-6 damla büyük suluklar için, orta boy yani 200 milimlik suluklar için 10 damlaya kadar <clears throat> suluğuna damlatabilirsiniz. Bu dediğim komple üçlü tedavi yaptığınız zaman kuşunuz tamamen bu hastalıktan kurtulmuş olacak arkadaşlar. Şimdi burada karıştırılan bir hastalık da kuruluk hastalığı. Bu tedavileri yaptıktan sonra kuşunuzda kusmalar olursa, aşırı zayıflama olursa kuruluk olmuş olabilir. Kusma, çok aşırı kusmalar başlarsa kursak mantarı da olabilir. Bunun için de 4'ün 1 mix kuruluk ve kursak mantarı ilacı. Bunu da birçok kişiye gönderdim. Birçok kullanan kişi memnun kaldı. Kendim de burada kursak mantarından şüphelendim. Şurada dişim vardı. Mesela dişime kullandım. Göğüste, karında şişlik vardı. Şu anda mesela şöyle göstereyim. Kuruluk tedavisini uyguladıktan sonra kilosu falan düzeldi. Kursaktaki şişlik indi. Gördüğünüz gibi bayağı bir toparladı yani. O yüzden arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Denemediğim hiçbir şeyi sizlere göndermem. Probiyotik denedim. Karamini denedim. Yani hastalıklı kuşlar denedim. Hatta bana ulaşıp kuşu hastalanan insanların kuşunu burada tedavi yaptım. Video çektim, sizlere attım. Yani birebir şahit olun diye, birebir hangi hastalığa hangi ilaç iyi geliyor diye burada gösterdim. Dediğim gibi denemediğim bir şeyi göndermiyorum. Arkadaşlar kuşlarınız ishal olursa hızlı bir şekilde bütün yemleri kaldırın. Sulukları kaldırın. Her şeyi sirkeli suyla yıkayın. Verdiğiniz en son yeşillik kesinlikle vermiyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle. Hemen arkadaşlar aspur alıyorsunuz. İlk başta ishal başlangıcında aspur ve normal şurada aktarı. Bakın şöyle aktarı.
Normal aspur ve aktarı karıştırmadan verirseniz daha iyi olur. Aspuru fazla yemesi daha iyi. Özellikle yiyorsa aspuru, aktarıyı bir gün iki gün alın. Sade aspur yediği zaman kuş 2 günde ishalden kurtuluyor arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Fakat hastalık ilerlemişse veya hastalığı atlatamazsa aspur yese dahi bağırsak enfeksiyonuna çeviriyor. Bu durumlarda da siyah kuru dışkı, popoya yapışma göreceksiniz. Bu durumda da hemen Karamisin adlı bağırsak enfeksiyonu ilacımızı kullanacaksınız diyorum. Bugünlük de benden bu kadar diyorum. Tabi uzun bir ara olduğu için size uzun video çekmek istedim. Fazla bilgi vermek istedim. Tabi bana her gün yüzlerce yorum geliyor. Yüzlerce yoruma cevap veriyorum. Burada veya insanlarla kuşların tedavisini birlikte yönetiyoruz. Buradan yönlendiriyorum. Bunu verin, 2 gün, 3 gün bunu verin. Çok şükür çok kuşu kurtardık ama aralarda kurtaramadığımız kuşlar da oldu. Tabii ki bu da kuşun hastalığının çok ilerlemesi, kuşun artık yem yememesi. Defalarca söylememe rağmen kuş yem yemediği zamanlarda bak, eğer bu muhabbet kuşunu besliyorsunuz arkadaşlar, şırınga maması, yani marka ne alırsınız bilemem, ben bunu kullanıyorum. Bundan aldım. Şırınga maması ve şöyle göstereyim. Şırınga maması ve bakın arkadaşlar bir değil iki tane, hatta 3 de alabilirsiniz, 4 de şöyle göstereyim. Bu da sizler için faydalı bilgi olsun. Bakın iki boy, bir küçük yavrular için, bir normal kuşlar için iki boy aldım. Daha ufakları da var arkadaşlar. Şu demir metal kısmını göstereyim. Paslanmaz kısım. Şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar, normalde bunların ikisi de paslanmaz. Bir tanesinin ucu sarı. Yani sarı malzemeden yapılmış. Pas yapmıyor arkadaşlar. Sade böyle sarı bir şekil alıyor. Net bir şekilde gösterebileceğim. Bakalım, evet. Gördüğünüz gibi bakın iki boy. Bunlar numara numara oluyor. Bunlar arkadaşlar bu aparat, bu ve ilaçlar. Yem yiyemeyen kuşunuza mamayı ilaçla birlikte yapıyorsunuz ya da mama yaptığınız normal mamaya ilaçlı sudan 1 milim şırıngayla yarım milim katıyorsunuz. Kuşunuzun kursağına veriyorsunuz. Kuşunuzu kurtarabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce burada yaptık, denedik. Çok şükür faydasını gördük. Diyorum, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın diyorum özellikle arkadaşlar. Bayağı bir abonemiz oldu. 72 bine doğru gidiyoruz. 100 bini de göreceğiz inşallah. Sizlerin desteğiyle diyorum. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.